Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kuru fasulye yapacağım ben. Kuru fasulyemin malzemeleri gördüğünüz gibi burada. Böyle bir adet soğanım var. Bir adet domates. Bunları küçük küçük doğramakla başlıyorum. Gayetten küçük olması lazım arkadaşlar. Fasulyemizin içinde belli olmaması için soğanlarımızı böyle küçük küçük doğruyorum. Arkadaşlar bu arada Maraş'ta bugün hava bulutlu. O yüzden mutfağımız karanlık çıkabilir. Bulutlu, yağmurlu havadan dolayı. Bu şekilde küçük küçük soğanlarımızı doğruyorum. Soğanlarımı doğradım bu şekilde. Şimdi domatesimi doğruyorum. Domatesimin kabuğunu soydum ben. Böyle küçük küçük aynı şekilde soğan doğradığımız gibi domateslerimizi de böyle doğruyoruz. Doğrayaraktan hepsini hazırlıyoruz. Tenceremizi alıyorum. Bu şekilde tenceremize bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir adet doğramış olduğumuz soğanımızı içerisine ilave ederekten soğanımız pembeleşinceye kadar soğanımızı kavuruyorum. Bu arada arkadaşlar ben size fasulyemi anlatayım. Fasulyem bu şekilde 2 su bardağı akşamdan ısladım ben. Bardağım bu şekilde 2 su bardağı kuru fasulye suya bırakıp bolca suyun içine bıraktım. Akşamdan sabaha kadar ıslandı. Sabah ocağıma alaraktan böyle tencereme bol su içerisinde 20 dakika haşladım. Tam pişirmedim fasulyemi. Biraz da suyunda pişsin, vitamini suyuna çıksın diye. O yüzden 20 dakika kadar haşladım. Hem sası suyunu aldım hem de çok vitamini gitmesin diye biraz da Sulumun içinde pişireyim, kokusu tadı çıksın diye. Biraz da buraya bıraktım. Toplamda 20 dakika haşladım. Ve yarım kilo kemikli et kullandım. Kemikli etimi de daha önceden haşladım, hazırladım. Suyu burada, etim burada. Bu şekilde yaparsanız haşlanmış etle, et suyuyla fasulyeniz daha güzel, daha bir lezzetli olacaktır. O yüzden ben önceden fasulyemi de etimi de haşlayaraktan hazırladım. Siz de aynı şekilde yaparsanız çok güzel bir kıvam elde edersiniz. Şimdi soğanımız pembeleşinceye kadar soğanımızı böyle kavuruyorum. Böyle bir kaşık salçam var benim. Biber salçasıyla domates karışık. İyi dolu dolu bir kaşık. Böyle soğanımla salçamı da biraz kavuruyorum. Soğanımız pembeleşti gördüğünüz gibi. Karıştıraraktan salçamızı soğanımıza yedirerekten böyle biraz kavuruyorum. Kavurduktan sonra domatesimizi ilave edeceğim. Bir adet domates doğramıştım ben. Evet. Şimdi domatesimizi ilave ediyorum. Domatesimizi de bu şekilde güzelce karıştıraraktan ilave ediyorum. Domateslerimiz böyle ilave ettik. Güzelce pişti. Bu şekilde bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Domateslerimizin güzelce pişmesi lazım. Böyle gördüğünüz gibi güzelce pişti. Ve burada 4 su bardağı et suyum var. Et suyumu ilave ediyorum. Kemikli et suyu. 4 su bardağı da normal su ilave edeceğim ben. Kemikli et suyumuz az olduğu için bu şekilde bunu da ilave ediyorum. Bardağım bu şekilde arkadaşlar. 200 miligram. Bütün malzemelerimi bundan tarttım. Siz de bu ölçüde yapabilirsiniz.
Etimi ilave ediyorum. Etim haşlanmıştı daha önceden. Ve fasulyemi içerisine ilave ediyorum. Hepsini ilave ettikten sonra böyle güzelce karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, fasulyemiz pişti. Bu şekilde güzelce kaynadı. Gördüğünüz gibi fasulyelerimiz çatlayıncaya kadar, suyu koyulaşıncaya kadar pişirdim ben. Süre önemli değil bunda. O yüzden güzelce fasulyeleriniz böyle çatlayıncaya kadar, suyu koyulaşıncaya kadar pişirebilirsiniz. Tuzunu da arkadaşlar kendiniz kontrollü şekilde yapabilirsiniz. Tuzunu atabilirsiniz. Benim et suyum tuzsuz diye ben bir tatlı kaşığı tuz bıraktım. Siz de ona göre tuzunuzu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, ben fasulyemizi böyle servis tabağımıza aldım. Yüzüne hafif karabiber serperekten servis yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok da lezzetli oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun.